Tamamen şeyle ilgili.
Ha. Ne?
Neydi onun adı? Ee, sıcakla ilgili anne bak. Bir gittin, iki merdiven çıktın, indin yine bir şafkın ha.
Yok şimdi. Dinleneceğim, dinleneceğim.
Yani. Ne ilacın var ki bu saatte?
Ya unuttum, şeyi içmedim.
Hı. Şelale yine şaftın kaydı kız. Nazar değdi.
Şimdi şey kalktım.
Ha. O merdiven çıktın diye oldu anne.
Hızlı çıktım mı oluyor.
Dikkat edeceksin.
Bayılacak gibi.
Beş, beş.
Bana doktor dedi. Kalp doktorum merdivenleri yavaş yavaş çık.
Ee,
E, ben o anda kafamı
senin mayon siyah giydiğin bitti, tükendi. Trendyol'da yok. Diğer renkleri var. Sen bir de yeşil beğendin.
ince yok bir bakacağım diyorum.
Alayım mı onu da, istiyor musun?
Ne yapayım ki?
Tamam tamam. Demek senin vefat eden kedi benziyor ha? Aldığı kedisi. Yavru mu da yoksa büyümüş?
Yavruymuş, biraz büyümüş.
Ha, getirmedi.
Getirmiş.
Gördün mü? Doktorlar boşuna demiyor bu sıcakta çıkmayın evden diye. Bak, klima serinletmedi mi şimdi mis?
Çok güzel, hafif de.
Evet. Hafif de ben sana onu diyorum işte, böyle açacaksın.
Şimdi ben hep açıyordum, unuttum kendim. Ben kliması hiç durmazdı.
E işte olmaz. Reçel de şahane olmuş.
Ama neyi sen beğendinse.
Ha.
İşte şey, bir, o şam fıstık.